Merhaba. Bu derinlemesine incelemede senin için Avrupa'yı etkileyecek oldukça sıra dışı bir hava durumu desenini konuşacağız. Ekim sonundan Kasım ortasına kadar sürebilecek, potansiyel olarak epey yağışlı bir dönemden bahsediyoruz.
Evet, bu durumun nedenlerine, olası etkilerine ve hani neden bu kadar önemli olduğuna bakacağız birlikte.
Peki, nereden biliyoruz tüm bunları? Hangi kaynaklara dayanıyoruz?
Şöyle, elimizde Avrupa'nın önde gelen hava tahmin modelleri var. İşte ECMWF, İngiliz Met Ofisi gibi. Bir de tabii deniz yüzeyi sıcaklık verileri ve genel iklim analizleri. Hepsini bir araya getirip senin için anlaşılır kılmaya çalışacağız.
Anladım. İşin başlangıcı sanırım o Benjamin fırtınasıydı, değil mi? 23 Ekim'deki.
Aynen öyle. O fırtına sadece kendi başına etkili olmakta kalmadı. İşte rüzgarlar, seller, iptaller falan. Ama asıl etkisi atmosferin üst katmanlarındaki akışı değiştirmesi oldu. Bir nevi domino etkisi yarattı diyebiliriz.
Peki ne oldu sonra? O fırtına neyi tetikledi tam olarak?
Fırtınanın ardından dipol dediğimiz büyük ölçekli bir atmosferik yapı oturdu Avrupa üzerine. Yani çok basitçe batıda Atlantik üzerinde bir alçak basınç alanı düşün, inatçı bir şekilde duruyor. Doğuda da tam tersi güçlü bir yüksek basınç alanı.
Anladım. Bir tarafta alçak, diğer tarafta yüksek basınç. Bu ikisi ne yapıyor peki? Nasıl bir etki yaratıyor?
İşte bu ikili yapı Avrupa'ya doğru sürekli güneybatıdan hava pompalıyor. Ama nasıl hava? Hem sıcak hem de aşırı nemli. Bir tür atmosferik konveyör bant gibi çalışıyor yani. Ve işin kritik yanı bu desenin kilitlenmiş olması.
Kilitlenmiş mi? Yani bu yağışlı hava sürekli aynı yerleri mi vuracak?
Evet, maalesef öyle görünüyor. Modeller bu desenin kolay kolay dağılmayacağını gösteriyor. Günlerce, belki haftalarca aynı bölgeler etkilenebilir.
Ama şimdi sonbahardayız. Özellikle Batı Avrupa'da yağış zaten olur. Bu durumu farklı kılan ne?
İşte kilit nokta burası. Denizler. Özellikle Akdeniz başta olmak üzere Avrupa çevresindeki deniz yüzeyi sıcaklıkları yani SST'ler anormal derecede yüksek.
Ne kadar yüksek mesela? Anormal derken?
Yani normalin 1,5 ila 3 derece Celsius üzerinde sıcaklıklardan bahsediyoruz. Düşünsene, Akdeniz 2025 ilk yarısında zaten rekor kırmıştı. Bu sıcaklık sonbaharda da devam ediyor. Ekim başında İspanya kıyılarında 21,7 derece ölçülmüş. Normalden neredeyse 2 derece fazla bu.
Vay canına. Ekim ortasında 2 derece normalin üstü. Peki bu sıcak denizler ne yapıyor? Sadece havayı mı ısıtıyor?
Isıtmakla kalmıyor. Birincisi, atmosfere çok daha fazla nem buharlaştırıyor. Yani gelen sistemlerin taşıyacağı su miktarı artıyor.
İkincisi, havanın alt katmanlarını ısıtarak atmosferik kararsızlığı arttırıyor. Bu da ne demek? Daha şiddetli sağanaklar, daha güçlü fırtınalar demek.
Yani sıcak denizler adeta yakıt deposu gibi mi?
Aynen öyle. Gelen hava sistemlerine ekstra bir enerji, ekstra bir nem sağlıyor. Özellikle Akdeniz üzerinde bu etki çok daha belirgin olabilir.
Anlıyorum. Peki önümüzdeki 2-3 hafta için modeller ne diyor? Daha somut beklentiler neler?
Neredeyse tüm büyük modeller Avrupa'nın geneli için iki temel şey söylüyor. Normalden çok daha yağışlı ve aynı zamanda normalden daha ılık.
Ilık olması da ilginç. Normalde yağışlı hava serin olur sanki.
Evet ama bu ılıklık da önemli. Paris'te 15, Roma'da 23 derece gibi mevsim normallerinin üzerinde sıcaklıklar bekleniyor ve fizik kuralı, hani Clausius-Clapeyron ilişkisi deriz, daha sıcak hava daha fazla nem tutabilir. Bu da yağış potansiyelini daha da arttırıyor.
Hem ılık hem aşırı nemli ve yağışlı, bu kombinasyon kulağa pek hoş gelmiyor açıkçası. Sel riski ne durumda?
Maalesef en büyük endişe bu, sel riski. Zaten Benjamin fırtınası sonrası topraklar suya doymuş durumdu birçok yerde. Üzerine bir de bu kadar yoğun ve uzun süreli yağış gelince bazı bölgelerde 10-14 günde yüzlerce milimetre yağıştan bahsediliyor modellerde.
Yüzlerce milimetre mi? Bu devasa bir rakam.
Evet, bu da iki tür sel riskini öne çıkarıyor. Birincisi nehir taşkınları. Özellikle Batı Avrupa'da, İngiltere, İrlanda, Fransa gibi yerlerde uzun süreli yağışlar nehirleri taşıma kapasitesinin üstüne çıkarabilir. İkincisi de ani seller. Bunlar daha çok dağlık bölgelerde, Alpler, Pireneler, Apeninler, Dinar Alpleri gibi ve Akdeniz kıyılarında İspanya, Fransa, İtalya, Balkanlar tehlikeli olabilir.
Yani hem yavaş yükselen nehir taşkınları hem de ani baskınlar riski var. Büyük nehir havzaları da risk altında o zaman. Ren, Tuna gibi.
Kesinlikle Ren, Tuna, Po, Rhone gibi büyük nehirlerin havzaları da dikkatle izlenmesi gereken alanlar arasında.
Peki, bu bölgesel gibi duran olayın daha büyük küresel bir bağlantısı var mı? Hani bazen La Niña falan konuşulur.
Evet, ilginç bir nokta. Bu olay zayıf bir La Niña'nın gelişmekte olduğu bir dönemde yaşanıyor. La Niña'nın Avrupa havası üzerindeki doğrudan etkisi biraz karmaşık, her zaman net değil ama bazen atmosferdeki dalgalanmaları etkileyerek bunun gibi inatçı yani bloke olmuş desenlerin oluşma ihtimalini artırabildiği düşünülüyor. Ama bu spesifik olaydaki rolü nedir? O hala biraz araştırma konusu.
Anladım. O zaman durumu bir özetleyelim mi? Avrupa önümüzdeki 2, belki 3 hafta boyunca neyle karşı karşıya?
Şöyle özetleyebiliriz, kilitlenmiş bir atmosferik desen var. Buna rekor sıcaklıktaki denizler eşlik ediyor. Sonuç, Alışılmadık derecede nemli, normalden ılık ve maalesef yüksek sel riski taşıyan bir dönem. Ve bu durumun en az Kasım ortasına kadar sürmesi bekleniyor.
Peki gelişmeleri takip etmek isteyenler nereye bakmalı?
Avrupa genelindeki resmi uyarılar için Meteo Alarm iyi bir adres. Sel riskine özel olarak bakmak istersen de Copernicus Acil Durum Yönetim Servisi'nin Avrupa Sel Farkındalık Sistemi yani İFAS oldukça detaylı bilgiler sunuyor.
Çok teşekkürler. Bu derinlemesine incelemeyi bitirirken sana da bir düşünce bırakalım o zaman. Yani bu olay anormal sıcak denizlerin standart bir hava olayını nasıl potansiyel bir felakete çevirebildiğini gösteriyor ya. Bu durum gelecekteki hava risklerini değerlendirirken sadece geçmiş ortalamalara bakmak yeterli mi sorusunu sordurmuyor mu sana da?
Kesinlikle. Özellikle iklimin daha değişken olduğu bu çağda bu tür aşırı olaylara, hani hava durumu kırbaçları da deniyor, nasıl hazırlanmalıyız? Belki de eski yöntemler artık yetersiz kalıyor.
Üzerine düşünülecek bir konu gerçekten.